Metin2 Marmara sunucusundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün envanter genişletme etkinliği var. Saat 8'de. Oka Tapınağı'nda ve Beta Map'ta farmlayacağım. Bakalım kaç tane düşecek. Bir de şöyle bir sorun diyeyim artık. Müzayede var. İnşallah girişlerde sıkıntı yaşamam. Güzel bir etkinlik olur. İlk envanter genişletmemizi aldık arkadaşlar. Ticaret var mı hemen bakalım. Ticaret yapılabilir. 20 kar. Nesne Market Aura geldi. Yine gördüğünüz üzere Nesne Market çöktü. Oyunun her zamanki bize yaptığı güzellikler. Tam yararlanacağız. Aura alamayan arkadaşlar bu durumla karşılaşıyor. Bakalım ne olacak böyle. Oyunu düzeltmeden yeni server açmaları falan. Çok saçma. Hayırlısı. Ne olacak göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci envanter genişletmemizi de aldık. Tabi alamıyoruz. Aldık. Dük keserken sağlam ip de düştü. Sağlam ipimizi alalım. Hadi bu dükten de bir envanter genişletme düşsün. Yok. Bir sağlam ip daha düştü. İki sağlam ip. Güzel. Bir envanter genişletme parası çıktı en azından. Bir envanter genişletme daha aldık dükten. Etkinlik 4 saat sürüyor biliyorsunuz. Benim etkinliğe katılma sürem 1 saat falan. Yani oyuna girememeler, laglar. Biliyorsunuz bu sırada hızlı müzayede, aura falan geldi. Yani oyun girişler falan çok sıkıntı yaşadık. Yani kısacası 2 sağlam ip, 4 envanter genişletme. 20 meden saysak bunları 80 M burası. Onlar medenle bunları saysak 1 van. 1 saatte 1 van. Güzel kar bence. 4 tane Berensto sandığı var. İstediğimiz sadece Efsun nesnesi. Bundan çıktığı zaman biliyorsunuz 3 tane çıkıyor. İnşallah çıkar. Efsunacak çok tememiz var. Hadi bakalım başlayalım. Demir kutu. Beyaz inci. Duygu çantası. Çok çöp attı evet, gördüğünüz gibi. Bir tane daha açalım. Ya bir tane üçlü efsun vereceğim ya, zor değil. Duygu çantası. 8 adet ejder sandığı daha aldık. İstediğimiz sadece 3 tane efsun nesnesi ya.
Başka bir şey istemiyoruz. Evet, aldık. Çok güzel. Açmaya devam edelim. Nerede kaldık? 3 tane daha verirsen hayır demem. Kan taşı çıksın ya. En azından parasını kurtarıyor. Yok. Çıkmayacak. Son sandık. Demir kutu. İyi. 3 tane aldık. Şurada bir muharebemiz var. 3. envantere gelelim. Şöyle 5 efsun. Onu mu efsunlasak, kaskı mı efsunlasak acaba? Bir tane kask atalım. Bir tane de muharebe atalım. İlk önce muharebeden başladım. Hadi be. 10 yarı niye gelmiyorsun? 3 yarı nedir? 3 yarı nedir? Bir de kaska bakalım. 10 şeytan, 10 mistik. Son efsun nesnesi. Kaskı atacağım. Floran gelse çok güzel olurmuş. Ama sanki bağlı efsun atıyoruz. 6 şimşek, 4 rüzgar nedir? Video dışında 2 sandık daha açtım. Efsun istiyordum ama ejderha alevi çıktı. Gördüğünüz gibi. Şurada da göstereyim. Olsun. Bu da iyi. Yani 60-65 M ediyor. 6 sandığa bedel. Bir sandıktan 60 M çıkarmak güzel kar. İkinci sandıktan da 2 tane beyaz inci çıktı. Diğer sandığı da kurtarmış olduk. Yani iki sandıktan güzel kar ettik. Ejderha alevini aldıktan sonra gaza geldik. Duramadık. Yine 5 tane daha aldım. Şurada açacağım ya. Burada güzel çıkıyor şu tam. Ejderha kutsamasının yanında. Hadi bakalım. Beyaz inci güzel. Demir kutu olmadı. Atmaya efsun ver. Yine beyaz inci. Duygu çantası. Ejderha hala bir de olur. Daha demek gibi. Kan taşı güzel. En azından parasını kurtarıyor. Videoyu alıyoruz ya. Güzel bir şey çıkmaz. Videoyu çekiyoruz ya. Video dışında ejderha alev atar. Ruh taşı. Yine zarar. Duygu çantası. Tahta kutu. Elimde şöyle 7 tane artı 6 usta savaşçı kaskı var. Bunları ejderha çeliği kaskına atalım. Yeni başlayan arkadaşlar için iyi bir şey bu. Yani herkes yere atıyor bunları. Şunları falan herkes yere atıyor. Bunları alıp tanesini geçerse eğer tanesini 7 M'den 8 M'den satabilirsiniz. Yani güzel para getirir buradan. Yeni başlayan arkadaşlara tavsiye.
Hadi bakalım basalım. Başlayalım. Birincisi yandı. İkincisi geçti. Üçüncüsü geçti. Dördüncüsü geçti. Beşinci yandı. Altıncı yandı. Yedinci de yandı. 7'de 3. Yani 7M'ye verdik. Geriye kalan parçaları zaten yerden toplayabilirsiniz. Ben sandık açtım, oradan geldi. Bir tanesi artı basmaya gitti. Diğer ikisi kar. Bir de Efsun'a geliyor bakın. Tek Efsun'u gelmiş. 2 Efsun'u, 3 Efsun'u gelme şansı da var. Bunu da böyle değerlendirebilirsiniz. Bir önceki videoda Titanımıza 6. ve 7. Efsun eklemiştik. Maalesef başarıyla sonuçlanmamıştı. Şimdi bir daha deneyelim. Bir tane güçlü eklemem var. Onu da deneyelim. %30 şansla. Basalım bakalım. Hayırlı olsun. Bakalım şöyle. 24 saat. 24 saat sonra alırız. Dün kalkan vermiştik. Şimdi bu kalkanı alalım bakalım. Efsun eklenmiş mi? %30 şansla yine eklenemedi. Yapacak bir şey yok. Şamanımızı 90 yapacağız. 90 olacak. Şamanımız 90 level oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şamanımızı kısacası şöyle ejder altında grup halinde kasıyoruz. Niye derseniz vuruşları çok az. Şöyle bahsedeyim. 50 şeytan var. 95 şimşek var. Buna rağmen yatabiliyor tek başına büyük odada. Otomatik avda. Şamanı 100'e kadar kasacağım. Şamanımızı tam gaz kasmaya devam ediyoruz. XP'si şöyle 91. 90 level oldu. Sandıklardan çıkan efsunlarda şöyle bir orak var. Orağı efsunlamayı düşünüyorum. Yani çok yan efsunları çok güzel gelmişti bunun en son ama <laughs> bir ortalama bir beceri gelince işimize yaramıyor. Hadi bakalım. 20 tane bağlı efsunumuz var. Deneyelim, orağı atalım. İlk efsunumuz 21 ortalama. Güzel başladık. <laughs> 21'li.
9 23 3 12. Yok. Biz o 5 delici 10 şeytan 15 ortalama. Şaman 92 oldu. Şöyle balıkçı sandıkları var. Kahramanlık istiyorum. İradenin yüzlüğü bitti. Topaç, delici. Zorlamadan bir kahramanlık istiyorum ya. 2 dikey alan. BL nesnesi. Savaştan alıp gelelim. Devam ediyoruz. 3 tane var. İnşallah çıkar. Pelerin çıkma artık ya. Efsun güzel. Madalya istiyorum. Maalesef çıkmadı. Balıkçılık kılavuzu istemiyorum ya. 3 saatlik tecrübe yüzüğü istiyorum. 2 Efsun. Sandık açmaya devam. Bilgi kısmını açalım. Bir tane kahramanlık istiyoruz. Hız iksiri. Topaç çıkma artık. Kritik delici de istemiyorum. Zen. Efsun verebilirsin. Efsun'dan zarar gelmez. Orağımız var. Efsun dedik, Efsun yaptı. Güzel. Sandık alıp geleyim. Bayağı zarar ettik. Artık çıksın şu madalya. Ejderha madalyası değil. Kahramanlık madalyası istiyoruz.
Lider iyi. Grupla kasıyoruz. Lazım olacak. Son parfümü. Yine çıkmadı. Yine bir takviye yapıp geleyim. Hadi çık artık, uğraştırma bizi. Envanterde yer yok. Şuradan bir pot atalım. Buradan devam edelim. Bir tane kahramanlık madalyası. O kadar zor olmamalı. Kritik, yan. Bari demirci el çık da zararımızı kurtar. 3 saatlik bundan yukarı giden. Hala çıkmadı. Son sandıklarımızı da geldi. Son 5 sandığımız. Bunlardan çıkmazsa yapacak bir şey yok. 30 tane sandık açtık. Hala siyah attır, topaçtır. Saçma sapan şeyler. Sandık birisi delici. Çıkmadı maalesef. Balıkçı sandığından çıkan 3 tane efsun nesnemiz var. En son orağımıza 17 ortalama gelmişti. Hadi bakalım, belki bunlarla yakalarız. Ümidimiz yok ama birinciyle başlayalım. 7 ortalama. 13 beceri. 5 bayılma. Son efsunumuz 14 ortalama. Efsun'a bak. 8 güç, 5 kritik, 14 ortalama. 34 olsan yeterli. Neyse, hayırlı olsun. Sandıktan çıkan şöyle yeşil efsunumuz var. Bir ölümcüle atalım. Güzel efsun yakalarız belki. Güzel kar bırakır. Başlayalım. 10 şimşek, 10 ok. İşimize yaramaz, para etmez. Bir KP, 10 ok. 3 SP absorbe yok. Son olsun. 3 EP absorbe, 15 STR. Bir de EP gelseymiş güzel olmuş. 15'te kılıç var. Arkadaşlar, elimden geldiğince video çekip içerik çıkarmaya çalışıyorum. Benim YouTube'da ilk deneyimim. Elimden geldiğince güzel içerikler, güzel videolar çıkarmaya çalışıyorum. Videolarımı beğendiyseniz iyi veyahut da kötü yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.